İyi akşamlar sayın seyirciler. Bitlis'ten ve bölgeden sunacağımız haberlerle karşınızdayız. Dünkü haberlerimizden de hatırlayacağınız üzere Bitlis-Van Karayolu'ndan Batman'a seyir halinde olan bir ambulansta kaçak sigara yakalanmıştı. Bu olayla ilgili olarak Sağlık Müdürü Vekili Hasan Tahsin Güneş bir basın açıklaması yaptı. Güneş yaptığı açıklamasında on üç plakalı ambulansın kendilerine ait olmadığını söyledi.
Bitlis Sağlık İl Müdürlüğü, Batman'da ambulansta kaçak sigara yakalandı haberinde yer alan on üç A P yüz on iki plakalı aracın kendilerine ait olmadığını bildirdi. Bitlis Sağlık İl Müdürlüğü önünde gerçekleştirilen basın açıklamasını Sağlık Müdürü Vekili Uzman Doktor Hasan Tahsin Güneş okudu. Güneş, Batman'da ambulansta kaçak sigara yakalandı haberinde yer alan on üç A P yüz on iki plakalı aracın kendilerine ait olmadığını belirterek söz konusu on üç A P yüz on iki plakalı ambulansın belirtilen tarih ve saatlerde Tatvan bir nolu yüz on iki Acil Sağlık Hizmetleri İstasyonu'nda vaka ambulansı olarak hizmet vermekte olduğunun Acil ve Afetler Hizmetleri Şube Müdürlüğü ve Ambulans Servisi Başhekimliği tarafından yerinde tespit edildiğini söyledi. on üç A P yüz on iki plakalı ambulans vaka ambulansı olduğundan Tatvan sınırlarının dışına çıkamadığını ifade eden Güneş, plakası taklit edilerek farklı bir ambulansla olay gerçekleştirilmiştir. Emniyet yetkilileri tarafından motor ve şase numarası tespit edilip farklı ambulans olduğu kanıtlanmıştır. Bu olayı gerçekleştiren şahıslar hakkında kurumumuz zan altında bırakıldığından gerekli yasal işlemler başlatılacaktır dedi.
Sayın seyirciler, elli bir ilimiz bütün şehir haline gelecek. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan, AK Parti'nin Kızılcahamam toplantısında Bitlis'in de aralarında bulunduğu elli bir ilin bütün şehir haline getirileceğini bildirdi. İşte bütün şehir olacak elli bir ilimiz.
Başbakan Erdoğan, AK Parti'nin Kızılcahamam kampında Bitlis'in de içinde bulunduğu elli bir ilin bütün şehir haline getirileceğini söyledi. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan, kent sınırını Büyükşehir Belediyesi sınırı haline getiren bütün şehir uygulamasının otuz büyük şehrin ardından ilerleyen süreçte Bitlis'in de içinde yer aldığı elli bir ilde uygulanacağını söyledi. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatı ile Bitlis ile birlikte toplam elli bir şehrin bütün şehir olması için start verilecek.
Edinilen bilgiye göre AK Parti'nin geleneksel Kızılcahamam kampında gerçekleşen toplantıda bazı katılımcılar otuz büyükşehirdeki bütün şehir uygulamasının tüm iller için geçerli olması önerisini gündeme getirince Başbakan Erdoğan da benim de gönlüm bu yönde diyerek tüm il sınırları içindeki seçmenlerin Büyükşehir Belediye Başkanlığı için oy kullandığı modelin otuz büyükşehirde iki bin on dörtteki yerel seçimlerde deneneceğini söyledi. Erdoğan ilerleyen süreçte bütün şehir uygulamasının tüm iller için gündeme geleceğini ifade etti. İşte bütün şehir olacak elli bir ilimiz: Adıyaman, Afyonkarahisar, Ağrı, Amasya, Artvin, Bilecik, Bingöl, Bitlis, Bolu, Burdur, Çanakkale, Çankırı, Çorum, Edirne, Elazığ, Erzincan, Giresun, Gümüşhane, Hakkari, Isparta, Kars, Kastamonu, Kırklareli, Kırşehir, Kütahya, Muş, Nevşehir, Niğde, Rize, Sivas, Siirt, Sinop, Tokat, Tunceli, Uşak, Yozgat, Zonguldak, Aksaray, Bayburt, Karaman, Kırıkkale, Batman, Şırnak, Bartın, Ardahan, Iğdır, Yalova, Karabük, Kilis, Osmaniye ve Düzce.
Güroymak'ta on yedi yaşındaki bir kız intihara kalkıştı. Bilinmeyen bir nedenden dolayı bunalıma girdiği iddia edilen on yedi yaşındaki genç kız bir inşaatın üçüncü katından atladı. Ağır yaralı olarak hastaneye kaldırılan genç kızın sağlık durumunun ciddiyetini koruduğu bildirildi.
Bitlis'in Güroymak ilçesinde bilinmeyen bir nedenle bunalıma giren on yedi yaşındaki K Y bir inşaatın üçüncü katından atladı. Ağır yaralanan genç kız hastanede tedaviye alındı. Olay Güroymak ilçesi Muş Caddesi üzerinde bulunan inşaatta meydana geldi. İnşaatın üçüncü katına çıkan K Y kendini boşluğa bıraktı. Ağır yaralanan K Y, çevredekiler tarafından çağrılan ambulansla Güroymak Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. İlk müdahalenin ardından Bitlis Devlet Hastanesi'ne sevk edilen K Y'nin sağlık durumunun ciddiyetini koruduğu belirtildi.
Bitlis Belediyesi'nde Kasım ayı meclis toplantısı yapıldı. Toplantı maddelerin okunması ve görüşülmesinin ardından sona erdi.
Belediyede iki bin on üç yılı Kasım ayı meclis toplantısı yapıldı. Meclis salonunda Belediye Başkanı Fehmi Alaydın başkanlığında gerçekleştirilen toplantıda gündem maddeleri görüşüldü. Maddelerin okunması ve görüşülmesinin ardından toplantı sona erdi.
Kültür ve Tabiat Varlıklarını Koruma Bölge Heyeti Bitlis'teydi. Bitlis Belediye Başkanı Fehmi Alaydın heyetle yemekte bir araya geldi.
Bitlis Belediye Başkanı Fehmi Alaydın, Van Kültür ve Tabiat Varlıklarını Koruma Bölge Kurulu Başkanı Profesör Doktor Oktay Belli ve KUDEP üyeleriyle yemekte bir araya geldi. Yemekte bir konuşma yapan Profesör Doktor Belli, Belediye Başkanı Alaydın'a yaptığı hizmetlerden dolayı teşekkür etti. Yemeğe Bitlis Belediye Başkanı Fehmi Alaydın, Van Kültür ve Tabiat Varlıklarını Koruma Bölge Kurulu Başkanı Profesör Doktor Oktay Belli, kurul üyeleri katıldı.
Adilcevaz Kef Kalesi Müzesi'ne yoğun ilgi gösteriliyor. Bitlis İl Kültür ve Turizm Müdürü Hüsnü Işıkgör, kaledeki değerli taşları yüzlerce turistin ziyaret ettiğini söyledi.
Adilcevaz'da bulunan Kef Kalesi Müzesi yerli ve yabancı turistlerden yoğun ilgi görüyor. Adilcevaz'da Kef Kalesi'nin kazısında çıkarılan ve ağırlığı dört ton civarında olup üzerinde tarihe ışık tutan farklı desenlerin bulunduğu taşlardan oluşturulan Kef Kalesi Müzesi yerli ve yabancı turistlerden yoğun ilgi görüyor. Çıkarılan taşların sergilendiği müze günde yüzlerce turist tarafından ziyaret ediliyor. Müzedeki tarihe ışık tutan taşlar hakkında açıklamada bulunan Bitlis Kültür ve Turizm İl Müdürü Hüsnü Işıkgör, Kef Kalesi'nde yapılan kazı çalışmaları sonucu çıkarılan ve üzerinde tarihi bulgulara ışık tutacak olan farklı desenlere sahip taşların sağlam olanları Ankara ve Van iline gönderildi. Geri kalan taşlar da Adilcevaz ilçemizde kaldı. bin dokuz yüz yetmiş iki tarihinde kazı çalışmalarının son bulmasıyla birlikte Adilcevaz'da kalan bu tarihi bulgular bir müddet okulun bahçesinde kalarak muhafaza edilmeye çalışılmıştır. Daha sonra bunları daha iyi muhafaza edilmesi için bir proje hazırladık. Belediye ile birlikte zeminini sağlamlaştırdığımız bir müze yaptık. Okulun bahçesinde bulunan ve ağırlığı dört ton iki yüz kilogram olan bu taşları buraya taşıdık. Taşların üzerinde bulunan hayvan figürleri yaşanan dönem hakkında bilgi vermektedir. Yapılan bu müzede bulunan ve tarihe ışık tutan taşlar günde yüzlerce yerli ve yabancı turist tarafından ziyaret ediliyor dedi.
Ahlat'ın ilk halk müziği korosu kuruldu sayın seyirciler. Bu koro Ahlat'ta ilk olma özelliğini taşıyor. Koroda on öğretmen otuz kursiyere kurs veriyor.
Bitlis Valiliği koordinasyonunda Ahlat Köylere Hizmet Götürme Birliği tarafından yürütülmekte olan ve Kalkınma Bakanlığı tarafından SODES kapsamında finanse edilen Ahlat için Çalgını Yap, Çal Söyle isimli proje kapsamında Ahlat'ın ilk halk müziği korosu kuruldu. Ahlat için Çalgını Yap, Çal Söyle isimli proje meyvesini vermeye başlarken kurulan koro ise Ahlat'ın ilk halk müziği korosu olma özelliğini taşıyor. Ahlat Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü'nde müzik öğretmeni Semah Açıkel ve gönüllü on öğretmen tarafından otuz kursiyere kurs veriliyor. Konu ile ilgili açıklama yapan müzik öğretmeni Semah Açıkel, yaklaşık bir aydır başlayan koro kursunun oldukça başarılı bir şekilde ilerlediğini ifade ederek bu süre zarfında ise istenilen verimi yakaladıklarını söyledi.
Havaların güzel seyretmesiyle Ahlat'ta odun, odun satışlarında düşüş yaşandı sayın seyirciler. Geçimini odun satarak sağlayan vatandaşlar fiyatlarda geçen yıla oranla herhangi bir artış olmadığını söyledi.
Bu yıl havaların güzel seyretmesi Bitlis'in Ahlat ilçesinde odun ve kömür satışlarında düşüşe sebep olurken odun fiyatlarında ise geçen yıla oranla herhangi bir artış olmadığı belirtildi. İlçede odun satışı yapan vatandaşlar bu yıl havaların sıcak ilerlemesiyle birlikte kışlık yakacak satışlarında da düşüş yaşandığını ifade etti. Odun doğrama makinesinde kaloriferlik, sobalık ve isteğe göre her ebatta odun kesebildiklerini belirten vatandaşlar havalar soğudukça satışların biraz daha artacağını tahmin ediyoruz. Bu yıl odunun tonunu geçen yılda olduğu gibi dört yüz T L'den satıyoruz. Fiyatlarımız geçen yılki fiyatlarla aynı, herhangi bir değişiklik olmadı. Ayrıca torba şeklinde de satışlarımız mevcuttur. Vatandaşlara önerimiz bu havalarda odunlar kuruyken almalarıdır. Çünkü ilerleyen zamanda yağışlarla birlikte ister istemez odunlar ıslanıp nemleniyor. Bu şekildeki odunların yanması daha zor oluyor dediler.
Adilcevaz'da bir bahçedeki elma ağacı ikinci kez çiçek açtı. Vatandaşlar bu durumu havaların sıcak gitmesinden kaynaklanmış olabileceğini söyledi.
Adilcevaz'da bir bahçedeki elma ağacı yıl içerisinde ikinci kez çiçek açtı. İlçede bir bahçede bulunan elma ağacının bu sene içerisinde ikinci kez çiçek açması şaşkınlıkla karşılandı. Kış mevsiminin yaklaştığı ve ağaçların yapraklarının dökmeye başladığı bugünlerde elma ağacının ikinci kez çiçek açması görenleri hayrete düşürdü. İsmini vermek istemeyen bahçe sahibi elma ağaçlarından meyve toplarken yeni açmış çiçeği görünce çok şaşırdığını ifade ederek birçok elma bahçesi elma ağacı gördüm ancak bu şekilde mevsime aykırı bir şekilde çiçek açan elma ağacına daha önce şahit olmadım dedi. Elma ağacının sonbahar mevsiminde ikinci kez çiçek açtığını ifade eden vatandaşlar böyle bir durumla ilk kez karşılaştıklarını ve bu durumun ilçede havaların sıcak gitmesinden kaynaklanmış olabileceğini dile getirdi.
Adilcevaz'da sazlıkta on beş kiloluk sazan balığı yakalandı. Bu balık on beş kilo ağırlığında yetmiş beş santimetre uzunluğunda sevgili izleyenler. Dev balığı görenler şaşkınlıklarını gizleyemedi.
Adilcevaz sanayi bölgesindeki sazlıkta mobilya işçisi olarak çalışan bir işçi tarafından on beş kiloluk sazan balığı yakalandı. Adilcevaz sanayi bölgesinde mobilya işçisi olarak çalışan İbrahim Kılınç isimli şahıs bölgedeki sazlıkta on beş kilo ağırlığında yetmiş beş santimetre boyunda sazan balığı yakaladı. İbrahim Kılınç yakaladığı on beş kilogram ağırlığındaki pullu sazan balığının bugüne kadar yakaladığı en büyük balık olduğunu söyledi.
Bitlis'in Ahlat ilçesinde veterinerlik yapan Orkan Görgen hayvan besicilerine mevsimsel uyarılarda bulundu. Veteriner hekim Görgen hayvanların aşılamasının zamanında yapılmasına dikkat çekti.
Bitlis'in Ahlat ilçesinde görev yapan veteriner hekim Orkan Görgen, bu mevsimde meraların azlığı nedeniyle patates, pancar ve domates tarlalarında otlayan hayvanların zehirlenme ve ölüm vakaları ile karşılaştıklarını ifade ederek hayvan besicilerine önemli önerilerde bulundu. Veteriner hekim Orkan Görgen son günlerde oldukça şikayet geldiğini vurgulayarak bu arazilerde otlayan küçükbaş hayvanlarda zehirlenmelerin olduğunu ve büyükbaş hayvanlarda ise ölümlerin yaşandığını söyledi. Görgen, hayvanların gerekli aşılamalarının ise zamanında yapılmasına dikkat çekerek tarıma dayalı hayvancılığın bu mevsimde en sık görülen sorunu meraların az olmasıdır. Dolayısıyla mevcut hayvanları otlatmak için patates, pancar ve domates tarlaları kullanılıyor. Bu arazilere gönderilen hayvanlar patates, pancar, domates gibi gıdaları yedikleri zaman yemek borularında tıkanıklığa yol açarak hayvanda gaz şişkinliğine neden oluyor. Bu da hayvanlarda ölüme yol açabilmektedir. Son zamanlarda bu tür şikayetler oldukça arttı. Vatandaşlarımıza önerim bu konuda daha duyarlı davransınlar. Bu tür alanlarda otlayan küçükbaş hayvanlarda zehirlenmeler yaşanırken büyükbaş hayvanlarda ise ölümlere sebep oluyor. Aynı zamanda bu alanlarda otlayan hayvanlar bu arazilerde kullanılan kimyasallar nedeniyle bitkileri yedikleri zaman ciddi zehirlenmeler meydana geliyor dedi. Görgen, bu tür vakalar için alınabilecek en önemli tedbirin ise hayvanların zamanında aşılama işlemlerinin yapılması olduğunu da sözlerine ekledi.
Van'ın Muradiye ilçesine gideceğiz sevgili izleyenler. Kandahar İlköğretim Okulu'ndaki öğrenciler öğlen yedikleri yemekten zehirlendi. yüz öğrenci hastaneye kaldırıldı.
Van'ın Muradiye ilçesinde yedikleri yemekten rahatsızlanan yaklaşık yüz öğrenci hastanede tedavi altına alındı. İlçedeki Kandahar İlk ve Ortaokulu'nda eğitim gören öğrenciler dün öğle yemeğinde etli patates, bulgur pilavı ve turşu yedikten sonra rahatsızlanarak hastanelere kaldırılmıştı. Burada tedavileri yapılarak taburcu edilen ve sabah saatlerinde ilk defa rahatsızlanan yaklaşık yüz öğrenci hastaneye kaldırılarak tedavi altına alındı.
Sevgili izleyenler, Batman'daki bir benzin istasyonunda ilginç bir olay yaşandı. Bu istasyonda Bengal kaplanı besleniyordu. Ancak bakanlık bu kaplana el koydu. Vatandaşlar duruma üzüldü.
Batman Silvan Karayolu üzerinde bulunan akaryakıt istasyonunda bir iş adamının iki bin dokuz yılından beri beslediği Bengal kaplanına bakanlık tarafından el konuldu. İstasyona gelen Orman ve Su İşleri Müdürlüğü'ne bağlı ekipler kaplanı Kahramanmaraş Hayvanat Bahçesi'ne götürmek üzere aldı. Orman ve Su İşleri Bakanlığı tarafından istasyon sahibine gönderilen yazıda Bengal kaplanının doğal yaşam ortamına uygun şekilde yaşaması gerektiği belirtilerek ekipler tarafından uyuşturularak bulunduğu yerden alındı. Akaryakıt İstasyonu İşletme Müdürü Muhammed Çelebi, Hayvanları Koruma Federasyonu görevlisi bir bayanın şikayeti üzerine sabahın erken saatlerinde ekiplerin geldiğini ve istasyon çalışanlarının hazır olduğu sırada kaplanı götürdüklerini söyledi.
Yoldan geçerken mutlaka durup kaplanı izlediklerini belirten sürücüler ve Batmanlı hayvanseverler de kaplanın gidişine üzüldü.
Siirt Emniyet Müdürlüğü beş adrese operasyon düzenledi. Düzenlenen operasyonlarda bir tekstil firmasının sahibinin de bulunduğu üç kişi rüşvet alıp verdikleri gerekçesiyle gözaltına alındı.
Siirt'te rüşvet alıp verdiği gerekçesiyle aralarında bir tekstil firması sahibinin de bulunduğu üç kişi gözaltına alındı. Edinilen bilgiye göre Siirt Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri Siirt'te özel bir firmanın Siirt-Batman arasında yeni bir yolcu taşıma hattı kurulması için rüşvet alıp verdiği gerekçesiyle beş adrese düzenlediği operasyonda H A, M K, G D isimli şahısları gözaltına aldı. Haklarında rüşvet alma ve vermek suçundan dolayı işlem yapılan üç kişi Siirt Devlet Hastanesi'nde sağlık kontrollerinden geçtikten sonra mahkemeye sevk edildi.
Bingöl Belediye Başkanı Serdar Atalay on altı kilometrelik yağmur suyu hattının döşendiğini söyledi. Atalay yaptığı açıklamada atık su kanallarının da tamamlandığını bildirdi.
Bingöl Belediye Başkanı Serdar Atalay, toplamda on altı kilometrelik yağmur suyu hattının tamamlandığını belirterek şehir merkezine doğru yağmur suyu ve atık su kanallarının tamamı bitirildi dedi. Yağmur suyu çalışmaları hakkında açıklama yapan Bingöl Belediye Başkanı Serdar Atalay, yağmur suyu hattı kanalizasyon projesi kapsamında olup dört yüz milimetrelik borulardan başlamak suretiyle bin iki yüz milimetrelik boru çapına kadar beton ve betonarme borularla yağmur suyu hatları yapılarak derelere deşarj edilmektedir. Mirzan Mahallesi'nde dereden şehre gelen yağışlarda taşkınları önlemek amacıyla yapılan ve tahrip olan kapalı kanal yerine bin iki yüzlük betonarme borularla yeni bağlantı yapıyor. Yağmur suyu hatlarında sadece Mirzan Mahallesi'nde bin metrelik kısım kaldı. Çalışmalarımız devam ediyor ifadelerini kullandı. Toplamda on altı kilometrelik yağmur suyu hattının tamamlandığını belirten Atalay, şehir merkezine doğru yağmur suyu ve atık su kanallarının tamamı bitirilmiştir. Yağmur suyu hatlarının drenaj bağlantıları üst yapı çalışmaları ile birlikte yürütülmektedir. Üst yapı işinin yapıldığı yerlerde yağmur suyu ızgaraları tamamlanmıştır şeklinde konuştu.
Şimdi sırada Bitlis ve ilçeleri için hava durumu var.
Sevgili izleyenler, bir son dakika gelişmesini de sizlerle paylaşacağız. Bitlis Belediyesi'nden yapılan yazılı açıklamaya göre doğal içme suyu ana isale hattında yapılacak olan çalışmalardan dolayı bu gece Bitlis kent merkezinde kısa süreli su kesintisi olacak. Bunu da buradan sizlere bildirmiş olalım ve bu akşam bültenimizin sonuna geldik. Yayında ve yapımda emeği geçen tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Yarın yine aynı saatte on sekiz kırk beşte görüşünceye dek hoşça kalın. İyi akşamlar diliyorum.